Bugün Şanlıurfa'da yaşlılarımıza on sekiz yaşına geri dönseydiniz ne yapardınız diye soruyoruz. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Ben kitap okurdum. Şimdiki nesil hiç kitap okumuyor. Z kuşağı dediğimiz grup var ya, başka işlerden başka amaçlarla uğraşıyorlar. Madde bağımlılığı liseden sonra ilkokullara kadar indi. İşte devletin buna bir önlem olması lazım. Ailelerin kendi çocuklarına sahip çıkması lazım. Herkes kapısının önünü süpürürse o şehir temiz olur.
Herkes kurgu diyecek buna ama kurgu değil.
Val- Vallahi denk geldi.
Hayatımı güzelce, hayatımı daha iyi bir şekilde yaşardım. İyi bir yuva kurup hayatımıza devam ederdim.
Yani iyi bir üniversite okumaya çalışırdım. İyi bir üniversiteyi okudun mu gerisi kendinden gelir.
Dünya benim olurdu. Her şey değişir.
Her şey farklı olur.
Tabii ya. Hayat bitti. Ha şimdi gençler terbiye yok. Onu ben size peşindeyim.
Yok halkım yok şimdi orucam. Yani geriye dönsek işte dedik ya, büyüklere saygı, namaz, orucumuzu tutarız, Allah'a hamd ederiz. Yapacağımız budur. İyilik daima iyidir. Kötülükten bir şey çıkmaz.
Her, her şey yaparım ben. on sekiz yaşında hiç kimse eline geçer mi? Şimdi altmış iki yaşındayım.
Güzel Sanatlar Mimar Sinan Üniversitesi'ni bitirmeye çalışıyorum. Çalışmak zorunda kaldığım için bıraktım.
Önce adaletli bir insan olmaya gayret ederdim. Dinimi hakkıyla öğrenmeye çalışırdım.
Gençliğin ve zamanın kıymetini bilirdim.
İş yeri açardım. Daha iyi olurdu o zaman. O zaman bilmiyorduk, ticarete katlanırdık. Geç kaldığımız için siyasetçilik yapabilir.
İstersen on sekiz yaşında, istersen yüz sekiz yaşında ol. Doğru bildiğin neyse inan ki her zaman aynıdır. Bu yetmiş yılda geri gitse, yüz yılda geri ileri gitse bu değişmez.
Ya okumadım mesela, okuma, okurdum. Bir öğretmen olabilirdim mesela, Eğitimci.
Evet. Evet.
En büyük pişmanlığım budur, okumamaktır.
Aynı o yaşantımı devam ettiririm. Yani on sekiz yaşındaki şeyimi de ama ahlak vardı, terbiye vardı, izan vardı. Şimdi yok, kalmamış kardeşim.
Gençliğin kıymetini bilirdim. Gençlik. Gençlik çok güzeldir.